Çalçene Gündem kanalına hoş geldiniz. Bugün yine çok heyecan verici haberlerle, e, gündemle karşınızdayız.
Evet, selamlar herkese. Özellikle Fenerbahçe taraftarlarının yani nefesini tutup beklediği bir konu var. Jose Mourinho'nun transfer listesi.
Aynen öyle. Londra'da Başkan Ali Koç, futbol direktörü Devin Özek ve koordinatör Okan Özkan'la bir zirve yapılmış, değil mi?
Evet, işte orada Mourinho'nun takımda görmek istediği isimler e, sızan bilgilere göre belli olmuş.
Evet, iddialar o yönde. Gelin o zaman bu iddialı listeye şöyle bir yakından bakalım.
Kaynaklarımıza göre hani Mourinho takviye yapılacak bölgeler için bayağı spesifik isimler vermiş. Şöyle bir bakalım kimler var listede.
İlk olarak stoper mevkisi. Burada Mourinho çok tanıdık bir ismi e, işaret etmiş. Daha önce de sarı lacivertli formayı giyen Kim Min Jae.
Evet, Kim Min Jae bayağı ses getirecek bir geri dönüş olur tabii ama şey, şu anki piyasa değeri kırk milyon euro civarında gösteriliyor. Yani bu Fenerbahçe'nin ciddi, gerçekten ciddi bir bütçe ayırması demek.
Kolay değil tabii o rakamlar.
Hiç kolay değil.
Peki orta saha. Geçen sezon biliyorsun Fred'in yokluğunda takım bayağı zorlanmıştı. Mourinho buraya iki isim istemiş.
Hı hı. Bunlardan ilki Tottenham'dan Yves Bissouma, diğeri de adı daha önce e, Beşiktaş'la da anılan Arsenal'den Thomas Partey. Orta sahayı güçlendirmek önceliklerden biri anlaşılan.
Bissouma dinamik, Partey tecrübeli ama Partey'nin sakatlık geçmişi biraz düşündürücü değil mi?
Kesinlikle, yani kaynaklar da bunu söylüyor. Bir yanda tecrübe evet ama diğer yanda o sakatlık riski ve tabii maaş beklentisi var. Hassas bir denge.
Anlaşılıyor. P S G'nin yirmi dört yaşındaki Güney Koreli orta sahası Kang In Lee.
Evet, Kang In Lee yani çok yönlü bir oyuncu, kanatta da oynayabiliyor. Fenerbahçe'nin P S G'ye ilk teklifi yaptığı bile söyleniyor. Bu gerçekten önemli bir hedef olabilir.
P S G'den oyuncu almak kolay olmasa gerek ama.
Tabii ki hem kulübü ikna etmek var hem de oyuncunun kendi kariyer planlaması var. Lee'nin ne isteyeceği de önemli yani.
Bir de sağ kanat için sürpriz bir isim var. Mourinho, bonservisi Manchester United'da olan ve geçen sezonu Real Betis'te kiralık geçiren Antony'yi istemiş. Bu da ilginç.
Antony, evet. Ee, onun da piyasa değeri otuz beş milyon euro civarında. Yani yine yüksek bir rakamdan bahsediyoruz. Bu yüzden ilk etapta kiralama formülü daha mantıklı duruyor. Birçok kaynakta bunu işaret ediyor.
Kiralama daha olası yani.
Muhtemelen evet.
Ve forvet. İşte burası tam sürpriz oldu bence. Hani aylardır Vlahovic, Mitrovic gibi dev isimler konuşulurken Portekizli hoca Fiorentina'nın golcüsü Moise Kean'i işaret etmiş. Kimse beklemiyordu herhalde.
Aynen öyle. Tam bir ters köşe. Moise Kean yirmi beş yaşında İtalyan milli takımında da oynamış bir santrfor ama işte kulüp kariyerinde biraz istikrarsızlıklar var.
Onun da güncel piyasa değeri kırk milyon euro. Bu da iddialı bir hedef.
Yani hem potansiyel var hem de risk, öyle mi?
Kesinlikle. Bazı kaynaklar Mourinho'nun potansiyeline inandığı bir fırsat diyor. Bazıları ise yüksek riskli bir kumar olarak görüyor. Bakalım ne olacak.
Gördüğünüz gibi liste bayağı iddialı ve e, maliyetli isimlerle dolu. Mourinho'nun vizyonu büyük ama bu transferlerin ne kadarı gerçekleşir onu hep birlikte göreceğiz.
Hem finansal olarak hem de sportif açıdan, takım kimyası açısından büyük bir meydan okuma olacak.
Çok ciddi bir mühendislik gerektiriyor yani.
Aynen öyle.
Peki, sence bu listedeki isimlerden hangileri sadece bugüne değil Fenerbahçe'nin geleceğine de yatırım olabilir? Hangileri daha çok kısa vadeli, sansasyonel hedefler gibi duruyor? Belki izleyicilerimiz de bunun üzerine biraz kafa yorar.
Güzel soru. Üzerine düşünmeye değer gerçekten.
Bugünlük bizden bu kadar. Gelişmeleri tabii ki takip etmeye devam edeceğiz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.